TÜBİTAK, 1001 Sosyal ve Beşeri Bilimler Araştırma Destek Grubu projeleri kapsamında yazılan Türkiye'de Toplumsal Cinsiyet Bağlamında Kentsel Gelişim ve Kentte Kadın Görünürlüğü adlı proje için 9 temsilci kentte çalışmalar yürütecek. Süleyman Demirel Üniversitesi'nin değerli öğretim üyelerinin içinde bulunduğu Türkiye'de Toplumsal Cinsiyet Bağlamında Kentsel Gelişim ve Kentlerde Kadın Görünürlüğü adlı proje TÜBİTAK'tan destek aldı. Proje yürütücülüğünü yapan Süleyman Demirel Üniversitesi Siyaset Bilimi ve Kamu Yönetimi Bölümü Öğretim Üyesi Profesör Doktor Nilüfer Negiz projenin detaylarını mikrofonlarımıza aktardı. Biz projemizi ilk yazdığımızda red yedik. Sonra projeyi yılmadık bir daha yazdık. E, revize yedik. Yani düzeltme aldık. Düzeltmeyi aldıktan sonra da yani yaptık düzeltmeyi. İşte 2022 2021'de e, düzeltmeye cevap verince istedikleri bütün panelistlerin istediklerini yapınca bu sefer A ile geçtik. Projeyi biz 17 aylık önerdik. Çünkü bir yılı geçecek sürede Türkiye'de çok önemli, hani 9 kentte bir çalışma planımız var. Kentte, kamusal alanda kadın görünürlüğünü sorguluyoruz. Yani bunun yeterli olmadığı fikriyle yola çıktık. Kadının kamusal hayatta, kamusal mekanlarda, kamusal hizmetlere erişirken yaşadığı problemleri görüyoruz. Ya da siyaset, yönetim, bürokrasi gibi alanlarda üst düzey konuma gelmesinde bir takım problemler yaşadığını aşikarız biliyoruz. Bunu ben kendi alanıma çektim. Yani kent ve yerel yönetimler alanına çekmiş oldum. Ee, bölümdeki <laughs> proje ortaklarım, arkadaşlarım zaten biri siyaset ana bilim dalında, biri yine kent ana bilim dalında. Projenin en önemli değerlerinden biri olan işte Songül hocamız sosyoloji ana bilim dalında. Yani bir multidisipliner bir ekip bir araya gelerek ve alanında hmm, kadın konusunu hani bilebilen, çalışabilen insanları bir araya getirerek e, proje ekibini de böyle oluşturduk. Proje yazma sürecinin zorluğundan da bahseden Profesör Doktor Negis, proje yazmak isteyen herkesin yılmadan çalışmalarına devam etmesini tavsiye etti.